Öğrenci başkanı oldum. Bölümün başkanı oldum. Onun da hikayesi çok garip. Endüstri Ürünleri Tasarım Bölümü başkanı oldum. Ondan sonra Güzel Sanatlar Fakültesi başkanı oldum. Üstüne de genel üniversitenin öğrenci birliğinin saymanı oldum. Öyle bir yükseliş. Okulun sahipleriyle şampanya falan <laughs> öyle modlara falan girildi yani. Zeka, akıl. Ağzımda sigarayla girdim o başkanlık şeyine. Bunu anlatmışımdır zamanda, bir gün anlatırım. Çok eğlenceli. Yani normalde başkan olmak için çabalamadım. Kısmet. Kısmet <laughs> oldu yani. Bana kaldı amına koyayım. Ama hani hatta bir hikayesini anlatacağım şimdi onun. Nasıl başkan olduğumun küçük bir detayını. Ben şimdi öğrenci başkanı oldum. Güzel Sanatlar Fakültesi başkanı seçilecek. Toplantı yapılıyor. Endüstriyel Tasarım Başkanı olarak gittim toplantıya. Bak şimdi. Ali Falık'ı kes. Oturduk. Bölüm başkanları falan konsey hazırlanmış. Her bölümün öğrenci başkanı geldi. İşte mimarlığın başkanı, gastronominin başkanı, ne bileyim sanat yönetiminin başkanı. 11 tane falan bölümün başkanı geldi. Masaya oturduk böyle. Aralarında belli en serseri benim yani. Üstümde pardösü falan var böyle çok şey çift küpe. Takılıyor, hayatı <laughs> yaşıyor belli yani. Şimdi oturduk. Ulan bir önce mekana baktım. Güzel kızlar var tamam. Böyle bakışıyorum falan birkaçıyla. Birkaçını da tanıyorum. Ama siksen başkan olmak istemiyorum. Yani Güzel Sanatlar Fakültesi'nin başkanı olup ne yapacağım? Çay ocağı mı açacağım yani? Hiç işim yok. Sorumluluktan kaçıyorum yani. Bana ne? Benim derdim üniversiteden mezun olmak. Oturduk konuşuyoruz. Önceki sene başkan olanlar ve başkanlık için çabalayanlar kendini pazarlamaya çalışıyordu. Çünkü oylama yapılacak. Bir çıktı işte gastronomi böyle rasta saçlı bir çocuk. Aa, merhabalar biz yemek yapıyoruz falan diyor. Diğeri çıkıyor orada hocam diyor bizim diyor bilmem ne. Tiyatro bölümünün başkanı. Kıl bir tip. Oturdu böyle ilk adayları soydu. Kimler aday oluyordu? İşte bu üçü çıktı, ikisi ya da neyse hatırlamıyorum. Bunlar vaatlerini söylüyor. Tiyatrocu bir çıktı abi. Kıl kuyruk bir tip bak. Bir tane vursam %80'i boşa gider. Yani dedi şimdi biz tiyatro bölümü olarak dedi. Tiyatroda tiyatro, tiyatroda tiyatro. Ulan pezevenk. Güzel Sanatlar Fakültesi başkanı olacaksın. Sadece kendi bölümüne niye çalışıyorsun? Birlik beraberlik nerede? Ulan bir baktım şöyle bütün konseye. Yüksek ihtimal o %90 başkan olacak. Çünkü geçen sene de o başkanmış. Baktım insanlar kıl kıl çocuğa bakıyor. Kızların çoğu. Ha dedim ben bunu mors ederim. Bu konuştum böyle tiyatro, tiyatro, tiyatro. Hiçbir hazırlığım yok. Sırf kendi bölümüne çalıştı. Bölüm başkanı döndü böyle. Dedi ki arkadaşlar başka aday yoksa dedi oylamayı başlatıyorum. Hocam dedim ben de adayım. Pezevengin <laughs> bana bir dönüşü var. Nasıl ya falan diye bir döndü. Dedim ben de başkanım. Sen ne vaat ediyorsun dedi. Ne planların var dedi.
Dedim hocam şimdi arkadaş dedim güzel konuşuyor. Tiyatroda tiyatro ama kardeşim sen zaten tiyatro bölümünün başkanı olmuşsun dedim. Bizim buradaki konumuz Güzel Sanatlar Fakültesi başkanı kim olacak? E bu da ne demek dedim. Güzel Sanatlar Fakültesi başkanıysan bu fakültenin içinde yer alan tüm bölümlerle ilgili bir şeyler yapman lazım dedim. Çocuk böyle bakıyor bana. Dedim bak mesela bir etkinlik yapılır dedim. Bunun dedim standlarını, bütün dedim mekanı endüstriyel tasarımcılar standtan başlar. İç mimarlar dedim dekoru, oradaki sunumları yapacak olan, yemekleri hazırlayacak olan gastronomi, oradaki şovu yapacak olan sen vesaire vesaire diye bir girdim doğaçlama böyle. Baktım kızlar hemen böyle. Çok güzel plan. Ona uyuz olanlar da var. Ben böyle bütün Güzel Sanatlar Fakültesini birleştirerek her zaman olduğu gibi herkes eşittir kafasıyla böyle bir yardırdım. Baktım şeyin de bölüm başkanının da kafası sallanıyor. Tiyatrocu kıpkırmızı oldu pezevenk. Onu bir de çıkışta döveceğim yani. Taktım kafaya. Oylama yapacağız dediler. Bu arada 11 kişi sallıyorum rakamını. 11 tane adam varsa 10 kişi toplantıda. Yani bir bölümün, o da sanat yönetimi olabilir. <laughs> Onlar genelde takılıyordu zaten. Sanat yönetiminin başındaki çocuk yok toplantıda. Oylama yapılacak dendi. O tiyatrocu çocuk da önceden bağlamış birkaç bölümü. Birkaç bölümü bağlamış. Hani oy almak için konuşmuşlar. Belli yani, onların yorumlarından belli. Neyse kapalı oylama bir yaptılar. Dedim ki ulan ben bunu tokatlamam lazım yani. Oylamalar bir çıktı. 5-5. Eşit. <laughs> Bölüm başkanı diyor ki ben ilk defa böyle bir şey görüyorum ya diyor. Dedim nasıl 5-5 ya dedim. Yani böyle bir şey olabilir mi? Orada bir de yüzlerine de vurdum. Dedim ki yani siz garip dedim, çözeceğim bu işi falan yaptım. Ama hocaya dönüp böyle yani dediğim gibi dedim. Bir şeyin başkanlığı yapılacaksa bu şekilde yapılmaz hocam. Yanlış anlamayın beni. Sen de yanlış anlama kardeş dedim. <laughs> Sen de yanlış anlama. Neyse o sırada bak işte Allah'ın lütfu. O olmayan çocuk vardı ya. O geldi. Çocuk da bir geldi böyle bitirim mi tip. Selamun aleyküm dedi, oturdu. O durumu anlattık. Bir daha kapalı oylama yapacağız dedi. Çocuğa bir özet geçildi. Hiç oylama falan yapılmadı. Benim valla oylama yapıyorsanız adaylar da bu tiyatrocu arkadaş da endüstriyel tasarımcı arkadaş dedi. Benim oyum dedi endüstriyel tasarımdan yana dedi. Böyle bir göz göze geldik. Adamsın lan dedi. O da adamsın oldu. Ben bu çocuğa bir koydum. Güzel Sanatlar Öğrenci Başkanı. Vaa, vaa, alkış. Kızlar böyle yapıyor. <laughs> Falan yapıyor. Sonra biz toplandık. İşte bütün o ekiple. O tiyatrocu hemen yanıma geldi. Abi tebrik ediyorum ama hani birlikte yürütürsek bu işi. Siktir lan dedim, senle ne yürüteceğim amcık, git dedim tiyatronu yap, bana ne bulaşıyorsun. Ben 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 bütün gün ben ben dolaştım dedim ya. Biz o gastronomici çocukla bilmem neyle sağdaki soldaki mimarlarla falan çok güzel anlaştık böyle, hemen arkadaş olduk. Sosyal medyalardan, Facebook'tan ekleştik falan. Öyle güzel sanatlar öğrenci başkanı oldum.
Ondan sonra farklı bir boyuta geçiliyor. Bir de üniversite öğrenci başkanlığı var. Dedim ona da adaylığımı koyuyorum. Koymadım. Hayatta uğraşmam. O kulüplerle uğraşıyorsun, bilmem nelerle uğraşıyorsun. Bir sürü şey var. Ama beni de dahil etmek istediler. Yani 5 kişiden biri olmamı istediler. Ve de orada da bir oylama. Hatta çok kızdığım bir şey var. Onu da söyleyeyim. Parti muhabbeti döndü. Bana iki kişi uğraştı. Bir A tarafı, bir B tarafı. Biri bilmem ne partili realde. Bir de bilmem ne partili realde. Bak çok net söylüyorum. Oradan vurmaya çalıştılar ve ben üniversitelere siyasetin kesinlikle dahil edilmemesi gerektiğini o zaman da savunuyordum. Şimdi de savunuyorum. O zaman onlara da söyledim. Burada dedim meclis yönetmiyorsunuz dedim. Burada dedim eğitim var burada dedim ya. Sen hangi partili olursan ol. Yarrak kafalı. Ne parti diyorsun yani? Aşırı sinirlenmiştim o zaman hatta. Sonra iki tarafı da dinledim. Ya sadece bu hep böyledir. Türkiye'nin her yerinde böyledir ama gerek yok. Olmaması lazım yani. Neyse öğrenci şeyliğine de onda da böyle rektörler falan geliyor. Bütün okulun sahibi mahibi bilmem neler geliyor. Onun toplantısında oylama yapıldı. Amına koyayım orada da 11 oyla sayman seçildim. Hani vaadim bile yoktu. Saymanlar işte adaylarını sunsun dediler. Tuğkan biri daha işte diğer grubun bir şeyleri. 11 oyla ben çıktım. Dedim niye beni seçtiniz? Sen bu işi yaparsın. Sende o duruş var. Ya o duruş var da amına koyayım yani. Ben niye saymanım? Neyi sayacağım ben? Ne olduğunu bilmiyorum dedim ya. Sonra tabii çalıştık. Bana hemen üniversitede hukuk binasında bir oda verdiler. Merve diye bir kız vardı. Onunla birlikte sabaha kadar şey yaptık. <laughs> Çok kötü. Sabaha kadar o odayı temizledik. Gittim Güzel Sanatlar Fakültesinden Macintosh bir bilgisayar alıp hukuk fakültesine giren ilk Apple bilgisayar. İlk Apple bilgisayar, onu kurdum oraya. Gelen böyle mühendisler falan şeyler, <laughs> mühendislik okuyan çocuklar böyle. Nasıl ya? Ulan biz XP kullanıyoruz amına koyayım falan diyorlar. Dedim kardeşim Güzel Sanatlar Fakültesi forsu. Çünkü endüstriyel tasarımdan ilk defa bir başkan var orada. Onları falan kurdum, odaları temizledik. İşte konseyler, bütün bölüm başkanları, aman kulüp başkanları geliyor. İşte roleplay mesela FRP kulübü vardı. Onlarla direkt ilgilendim. Onlarla direkt uğraştım. Sonra işte para işleri bende okuldaki. Ne bileyim. Folklor bilmem ne kulübü var mesela, ona ne kadar bütçe ayrılacak. Buna ne kadar bütçe ayrılacak. Partiler martiler falan derken güzel bir CV oldu tabii yani. Değişik bir tecrübe oldu benim için. Öyle. Sonra da üniversiteden mezun oldum. İşte kep attık. Bitti. Hemen arkasından da zaten askerlik yurt dışı. Yurt dışı askerlik yaptım biliyorsunuz. Bir de bir yerde çalıştım endüstriyel tasarımcı olarak. Ders bitti mi?
Ya hayatta bazen bir şeyler için kasmanıza gerek yok, anladın mı? Olacağı varsa oluyor. Ya doğuştan patronlukla falan ilgisi yok. Bunu böyle hava olsun diye anlatmıyorum ama taşak geçerek anlatıyorum bir de yani. Benim öyle bir ya olay şu. Donanımın olmasa bile o konuyla ilgili donanımı yapacak şekilde ilerlersen, çalışırsan olmayacak bir şey yok. Mesela o bir sene boyunca başkanlık yapan tiyatrocu çocuk belli bir bok yapmamış yani. Ha ben ne yaptım? Bir bok yapmadım <laughs> ama en azından herkes beni seviyordu, herkesle konuşuyordum, herkesin derdini <laughs> soruyordum. İşte muhabbetler, geyikler falan. Hani zaten yapabileceğin de bir şey yok ki. Ne yapacaksın yani? Kürsüye çıkıp her gün duyuru mu yapacaksın? Günaydın arkadaşlar. Bugün endüstriyel tasarım olarak standların, çizimlerin amına koyacağız falan. Ne yapacaksın ki yani? Öğrencisin işte. Oku. Bir de kantinde bir tane kavgam olmuştu benim. Bayağı temaslı kavga. <clears throat> Orada bir sıkıntı çıkmıştı. Yani ben bir çocuğu tokatladım. Kantin böyle kan dondu böyle. Kimse konuşmamıştı. Bir tane öğretmen sadece şöyle bir yorum yapmıştı bana. Tuğkan sen öğrenci başkanısın. Ha, ne yapayım yani? Yani öğrenci başkanıyım ben. Vuramam sana falan mı yapayım abi? Pezevenklik yapmış çocuk yani, ne yapayım? Beni öyle aldılar. Ya bak diyorum ya. Ne olursanız olun. Bak çok net bir öğüt vereceğim size. Ki ne olursanız olun. İster öğrenci başkanı ol, istersen en yıkık öğrenci ol. Temiz kalpli olursan, dürüst olursan, insanlara kendini sevdirirsen, yani gerçekten sevilecek bir adam olursan her yerden sıyırıyorsun. Bak ben o gün kavga ettim. Okulun güvenliğinden, okulun kantincisine kadar hey, herkes beni korudu hiç konuşmadan. Ve kavgayı kimin çıkardığı, kavga nasıl oldu kimse bilmiyor. Ne ceza aldım, ne kurula gittim, ne görevim atıldı. Kavga oldu, gelindi, araştırıyorlar, kantinciye gidiyorlar, diyorlar ki kim kavga etti görmedik. Bana oradan böyle yapıyor kadın kantinci. Hiç bak ben krizdeyim o sırada, sinirliyim, dışarıdayım. Güvenlikler geliyor. Ondan sonra o Güzel Sanatlar Fakültesi'nin güvenliğine soruyorlar. Kim kavga etti? Bilmiyoruz. Ona soruyorlar. Bilmiyoruz ki. Anlatabiliyor muyum? Yani insanlar sizi severse öyle kolay kolay çukurunuzu kazmazlar. Raconluktan, kavgasından söylemiyorum bunu. O yüzden bunları geçmişe dönüp dinlediğim zaman, kendime de anlattığım zaman tüylerim diken diken oluyor. Böyle ne güzel bir gençlik yaşamışım diyorum. Siz de böyle olun diye.